Bugün MT-09'un modlarını deneyeceğiz. Şu anda en kısık ayarlara aldım. Mode düğmesi var, gördünüz mü? Mode. Bunu yukarıya şöyle bastığında bir deneme yapalım. Taktık vitesi. <laughs> Oğlum lan ayakçağı kapatmadan vitese mi takılır? Neyse şimdi şöyle sağa çekiyorum. Sıfırdan kalkacağız. Oo arkadaşlar tam egzoz dinleme yeri bakın. Şu anda ikinci moddayız. Şu elim burada böyle sabit dursun. Hiçbir şey yapma. Al ikinci vitese. Getir şöyle 3500 4000 devirlere. Gazı kapatıp açtığında teker kalkıveriyor. Arkadaşlar şöyle modumuzu değiştirelim. Evet, tapa gaz kalkıyorum. 7000 devirde vites değiştiriyorum. Bir önceki modun vites değişimlerini hatırlıyorsunuzdur belki. 1'de 60, 2'de 90, 3'te 120 yapmıştı. Bakalım bunda nasıl olacak. Ayrıyeten bir de benim naked tercih etmemdeki sebep, şimdi en psikopat moda alıyoruz. Hazır mısınız? Ne var ne yok kapatıyorum arkadaşlar. İşte bu dostum. Oğlum öyle bir G kuvveti var ki yani bunu yaşamanız lazım ya. MT-09. Ateş ediyor, ateş. Osman AYYILDIZ TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün MT-09'un modlarını deneyeceğiz. Bu arada kanalımı takip etmeyen varsa Instagram, TikTok, YouTube bütün platformlarda kullanıcı ismim aynı. Öncelikle mod nedir ondan bahsedeyim. Bazı arkadaşlar modun ne olduğunu bile bilmiyorlar. Bu motosikletin tam 4 modu var. Yani sürüş şekli, sürüş ayarları diyeyim. Ben bu motora 50 cc'den geçmiş biri olarak hiç zorlanmadan sürmeyi başardım. Şu anda artık bütün modları kapatıp sürebilecek seviyeye geldim. Bu 4 modun sırasıyla nasıl farkları olduğunu hepinize göstereceğim. Öncelikle en uslu moda alacağım. Mesela işte uslu moda aldığımda nasıl kalkıyor? Arka teker kayıyor mu, kaymıyor mu? Ön teker havaya kalkıyor mu, kalkmıyor mu? Mesela hızlanması nasıl? 900 cc bir motor gibi mi hızlanıyor yoksa böyle 250 cc bir motor gibi mi? Bu mod nedir abi? Kim çıkardı bu modu? Hepsini inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, şu anda mikrofonu kaskın içine taktım. İnşallah sesim güzel geliyordur yani, bilmiyorum. Yeni kameramla bu arada şöyle göstereyim. Yeni kameramla çekimlere başladık. Reklam değildir. Osmo Action 5 Pro kamerası aldım. Insta360 sattım onu. Hoşuma gitmedi. Biraz da kullanamadım. Bu daha kaliteli. Buna geçtim. Sonra bir de DJI Mic Mini aldım. Şöyle göstereyim. Bundan.
Onu da şimdi birbirine bağladım kablosuz bir şekilde. İkisi de DJI olunca kabloya gerekmiyor. Kaskın içine taktım. Gözüküyor mu bakayım şöyle bakın. Aha, burnumun ucunda. Şimdi öncelikle bu modlar nedir? Şurada tekerleğimiz var arkadaşlar. Şöyle çeviriyorsunuz. Bu mouse gibi bir şey. Aynı zamanda şöyle basıp da onaylıyorsunuz. Şimdi bunu burada dişli işaretine getiriyorum. Burada bulunan bir TCS settings ayarları var. Şu TCS motorun arka tekeri patinaj çeksin mi çekmesin mi? SCS de arka teker sağa sola kaysın mı kaymasın mı? Lift'te motorun önü kalksın mı kalkmasın mı? Bununla alakalı arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, şu an hepsi kapalı. Bunu 3'e aldım. Bunu da aldım şöyle 3'e. Bunu da şöyle 3'e aldım. Şu anda motor en uslu seviyeye geldi. Hazırsanız bir marş basalım. Daha burada bir sürü ayarlar var arkadaşlar. Bunlar MT-09'un Gen 2'de olmayan ayarlar var. O kadar çok ayar var ki. 07'de zaten hiçbir şey yok. Bomboş motor. 07'ler 75 beygir, 2 silindir, 700 cc. Ama şu gazda bütün güç var. Yani 700 cc 75 beygirin hepsi şu gazda. Bu motor tamam 120 beygir, 900 cc, mt07 gibi 2 silindir değil 3 silindir ama kıstığınızda MT-07'den daha uslu bir motora dönüştürebiliyorsunuz. Kısmazsanız tabii daha psikopat oluyor. Şu anda en kısık ayarlara aldım. Bismillahirrahmanirrahim. MT-09'un ikinci jenerasyonunda örümcek kasa dedikleri motorda tamam TCS ayarları mod var. Birinci jenerasyonda hiçbir şey yok. Bazılarında opsiyonel olduğu söyleniyor ama bazılarında ABS bile yok arkadaşlar. Bu ikinci jenerasyonlara göre daha özellikli bir motor. Ben o yüzden bunu tercih ettim. Çok da memnunum. Severek kullanıyorum. MT-09 ikinci jenerasyonda 3 mod var. Bunda 4 mod var. Bugün modların hepsini deneyeceğiz. Şimdi diğer ayarlara hiç girmiyorum. Onları farklı bir videoda şey yapalım. Burada bak mode düğmesi var. Gördünüz mü? Mode. Bunu yukarıya şöyle bastığında TCS modunu buradan 1, 2 diye seçenekleri var. Onun haricinde M'yi alırsanız içine girip de ayarladık ya, manuel olmuş oluyor. Yani bizim istediğimiz seçenek. Şuraya gelirsek de D mod, yani drive mod. MT-09 3. jenerasyon bu motorlarda bakın 4 tane mod var. Şimdi 4. moda aldım. Bir deneme yapalım. Taktık vitesi. <laughs> Oğlum lan ayakçağı kapatmadan vitese mi takılır? Allah'ım ya Rabbim ya, Allah'tan motor akıllı valla. Neyse devam ediyoruz. Boşa almama gerek yok. Direkt viteste çalıştırıyorum. Ayakçağı kapatmadan motor yürümez. Zaten şu anda 87 derecedeyiz. Motorumuz sıcak. Şuna bakar mısınız ya? Bak bak şu sese bak bak. Bana diyorlar ki ya bu motorun piyasası 600-650 arkadaşlar. Bana diyorlar ki bir motora o kadar para verilir mi? Niye verilmesin abi? Niye verilmesin? Vallahi öyle bir verilir ki. Benim arabam da var mesela. Benim araba bu motordan ucuz. Şimdi bu zevki yaşamayan konuşur. Bu zevki yaşamayan konuşur. Ama şuna bir bin, şu direksiyona bir geç, o torku bir hisset. Vallahi var ya sen de verirsin. Allah'ım sizlere daha iyisini nasip etsin inşallah. Neyse şimdi şöyle sağa çekiyorum. Sıfırdan kalkacağız. Birinci vitese attık. Şu anda en uslu moddayız. Tapa gaz kalkacağım arkadaşlar. Çok da bağırtmak istemiyorum. 7000 devirde vitesleri attırıyorum. Dördüncü vitesteyiz şu anda. 120. 5'e attım. Gördüğünüz gibi sanki ne bileyim R20, R25 sürer gibi bir şey yani. Siz de yani hissetmişsinizdir umarım bunu. Gerçekten R25 sürer gibi bir şey. Arkadaşlar tam egzoz dinleme yeri bakın. Hiç kimse yok. Rahatsız olacak hiç kimse yok. Burası çok kullanılmayan bir yol. Şurada bir egzoz sesi dinletirim ben size şimdi.
Woo! Efsane bir şey ya. Bilmiyorum mikrofon ne kadar burada duyulduğu kadar gösteriyor mu? Ama manyak bir şey arkadaşlar. Şimdi motor seyir halindeyken modları oynayamıyoruz. O yüzden tekrar giriyorum. Şurayı 3'e getiriyorum. TCS ayarlarından da biraz değişiklik yapalım. Şöyle. Hayır hayır, o kadar da değil, dur. Bunların hepsini 2 yaptım. Şimdi en uslu modun bir tık üstü böyle. Artık hani acemi modundan çıktık. Şehir içinde iyi kötü motor sürebilen, acemi değil de profesyonel de değildir. Orta halli böyle mesela ne bileyim anneniz babanız gibi düşünün. Bu mod öyle bir mod. Ya yapma şunu ya. Arkadaşlar ya video çekiyorum diye heyecan mı yaptım, ne oldu bilmiyorum. <laughs> Yine aynı şey oldu. Şimdi şuradan çıkıyoruz. Evet. Vizörümü kapatayım bir dakika. Şimdi şu anda birinci vitesteyiz. İkinci moddayız. Kalkış yapıyorum. Tapa gaz kalkıyorum. 1'de 60. 2'de 90. 3'te 120. 4'te 140. 5'te 150. 6. vitesteyiz şu anda. Yani 7000 devir geçmiyorum. O yüzden şu anda 165, 170 falan yani yapacağı. Birinci moda göre bayağı fark vardı. Fark ettiyseniz bu sefer kendimi 250 cc'lik bir motor sürüyormuş gibi değil de daha çok böyle 450'lik bir motor sürüyormuş gibi hissettim. O tepkilerle, o vites atmalar, o hızlanmalar yaşatıyor insana. Hala böyle bir hani ne bileyim 600-700 cc'lik bir motor sürmüş gibi hissetmedim. Birazdan 3. moda alacağız ve arkasından 4. moda alacağız. En psikopat mod 4. mod zaten. Bakalım onlarda gidiş nasıl olacak. Hepsini deneyeceğiz.
Şimdi siz şöyle güzel tekerler de beklersiniz ama ben teker yapmayı bilmiyorum. Açıkçası öğrenmeye de çalışmıyorum. Bu motor teker yapmaya kalkacak olsam o kadar kolay teker yapıyor ki, yani nasıl söyleyeyim size? Hani debriyajı böyle sıkıp da gaz verip bırakıyorlar ya, bunda öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Şu elim burada böyle sabit dursun, hiçbir şey yapma. Al ikinci vitese, getir şöyle 3500 4000 devirlere, gazı kapatıp açtığında teker kalkıveriyor. Şu kadar bir kaldırdım. Yok abi, bana göre işler değil. Öncelikle benim 3 tane çocuğum var. Ben bir aile babasıyım. 37 yaşındayım. Hem çoluğum çocuğumu düşünüyorum. Hem yaşımın verdiği olgunlukla benden geçtiğini düşünüyorum. Hem de abi ben bu motoru alana kadar canım çıktı. Harbiden çok çalıştım, çok çabaladım. Bir şey olursa gerçekten üzülürüm. O yüzden yapmıyorum öyle şeyler. Şimdi arkadaşlar şöyle modumuzu değiştirelim. Şuraya gelelim. TCS ayarlarımızdan yine TCS'yi 1'e alalım. Burayı da 1'e alalım. Burayı da 1'e alalım. Burayı da 4'e al, 4'tü, 3'tü, 2'ye düşüreceğiz. Evet. Aynen. Ha doğru. İlk denediğimiz birinci mod değil. Çok pardon. İlk denediğimiz 4. Az önce denediğimiz 3. Şimdi 2'yi deneyeceğiz. En psikopat 4 değil. 1. Ayrıyeten şu dur. Buraya şöyle aldık. Burayı da şöyle 1 yapalım. Evet, tapa gaz kalkıyorum. 7000 devirde vites değiştiriyorum. Bir önceki modun vites değişimlerini hatırlıyorsunuzdur belki. 1'de 60, 2'de 90, 3'te 120 yapmıştı. Bakalım bunda nasıl olacak. 1'de 70, 2'de 100, 3'te 130, 4'te 160, 5'te 180, 6'da 195 falan yapıyor arkadaşlar. Yani daha da fazla da basmak istemiyorum. Çünkü Allah nasıl rüzgar vuruyor var ya, bu naked'ların da sorunu bu işte ya. Çok rüzgar yiyor. Bol bol rüzgar yiyor. Ama olsun, yine de ben seviyorum bu motoru ya.
Süper sportları niye sevmiyorum? Yani benim hanımda R25 de var biliyorsunuz. Supersport'ta motoru şöyle sürüyorsun abi. Bütün yük bileğinde, kollarında. Yoruyor adamı. Ha benim motorum tabii ki Adventure gibi biraz daha şöyle yukarıda duran bir motor değil. Ama ne Supersport ne Adventure. Onun ortası. Ayrıyeten bir de benim naked tercih etmemdeki sebep bu motorda öyle her taraf plastik değil. Supersport motorlarda bir düştüğünüzde milyarlarca masraf çıkıyor. Ama bunda öyle çok bir şey yok yani, her tarafı demir, bir de yetmez gibi koruma demirleri de taktırdım zaten. Allah düşürmesin. Şimdi en psikopat moda alıyoruz. Hazır mısınız? Ne var ne yok kapatıyorum arkadaşlar. Ne var ne yok kapatıyorum. Sıkı durun. Eyvah. Vitesi 5'te unutmuşuz. Hazır mısınız gençler? Şimdi kalkış yapacağız. Şuraya geleyim. Şuraya geçeyim pardon. Yol boş, kimse yok. Bir Allah'ın kulu yok. Şöyle. Şuradan sıfırdan kalkalım. Şu anda MT-09'un son zirvelerini göreceksiniz arkadaşlar. Yani sıfırdan 6. vitese kadar motoru son sınırlarında en güçlü gücüyle kalkışını göreceksiniz. Ekranda umarım güzel gözüküyordur. Siz de bu arada 0-100 kaç saniyede oluyor ona falan bakarsınız. Kalkıyorum. İlk kalkarken son gaz kalkmayacağım. Çünkü kafama geçebilir. Hafiften yavaş kalkacağım. Öyle ya Allah bismillah ha diye kalktım. Bu motor öyle motor değil çünkü. Ama 2, 3, 4, 5, 6'da tapa gaz gazlayacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Oğlum çok heyecanlandım lan. <laughs> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İşte bu dostum. Oğlum öyle bir G kuvveti var ki yani bunu yaşamanız lazım ya. Çok felaket bir şey ya. Oğlum çok güzel ya. Çok güzel ya. İyi ki almışım lan. Oh, iyi ki benim motorum o. Şimdi kaçıncı viteste kaç yaptı? Vallahi ona bakamadım, yemin ederim. İnşallah ekranda görünmüştür. <sighs> Ama var ya, dehşetül vahşet bir şey ya. Bir de durmuyor, götü başı da durmuyor mesela bakın. Yani bak az bir şey şöyle nasıl göstereyim size? Tekerin kalktığını göstereceğim. Hani ben teker yapmayacağım da kalkacak gibi oluyor, bırakıveriyorum bakın. Bakın. Gördünüz mü? Vallahi bak nasıl teker kalkıyor ya. O kadar tork var ki. Tam tekerci motoru yani. Bana diyorlar abi sen teker yapmayacaksan bu motoru niye aldın ya? Hakkını veremiyorsun. Vallahi benim için amaç hızlı gitmek yani. Teker yapmak ne bileyim, herkesin düşüncesi aynı değil. Ben zevk almıyorum ya. Son bir basalım mı şöyle? En psikopat modda vitesleri kaçta kaçta atıyoruz bir bakalım. Sıfırdan kalkıyorum. Bu sefer size söyleye söyleye atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bu motorun gazabından beni koru ya Rabbim, amin. Oğlum söyleyemedim yine. 2'de 140. 3'te 170. 4'te 200. 5'te 215. 6'da 220. Evet arkadaşlar, benim MT-09'um maksimum 220 kilometre hıza ulaşıyor. Yani piyasada görüyorum 235-245 yapanlar var. Hatta bunu turbo murbo taktırıp 270-75'lere çıkanlar bile var. Ha 230-245 falan niye yapmıyor benimki? Çünkü bu motor fabrikadan çıktığı gibi. Limitör var bunda. Dördüncü viteste 205 mi ne, 200 mü yapıyordu az önce gösterdim. Yani bu motor nasıl oluyor da 5. viteste 6. viteste sadece 10-15 kilometre hızlanıyor.
İşte limitör var arkadaşlar. Bu limitörü açtırdıktan sonra yüksek hızlara çıkılabiliyor. Ama bence 200'den sonrası bir motora gerçekten çok gereksiz ve çok tehlikeli. Ya gerek yok, ne gerek var ya? Zaten 200'den sonra boynuna öyle bir rüzgar vuruyor ki kafanı kask geriye asılıyor böyle rüzgar. Ne kadar o hızla gidebileceksin? Boynun ağrır yani. MT-09. Hastayım bu motora ya, hastayım ya. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı, içinizden geldiğince yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yeni videolarda da fikir sunumu için bana yorum yazabilirsiniz. Şu tarz videolar çek, bu tarz videolar çek, şöyle olsun, böyle olsun. Bu kanal sizin kanalınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.